Herkese merhaba arkadaşlar ve ben Arda Şen. Bugün sizlerle Lazer Adam oyununu oynuyoruz. E, Lazerman oyunu. E, tabi bizim Türkçemize göre Lazer Adam oyunu. E, şu an bu böyle şeyleri parçalıyorsun falan. E, bir dakika, şimdi şunu da öldürelim. Çok bağırıyorlar şu an, sesleri size geliyor mu bilmiyorum. Şu adamı bir yok ettim, evet. E, çok güçlü bir arkadaşımız var. Evet, birinci bölümü geçiyoruz. İlerledikçe şey, küçük bir arkadaşa dönüşüyoruz. Hiçbir şey kıramıyoruz ama e, zararsız oluyoruz. Yani zararsız derken kimse bizim e, böyle kötücül, ya aslında kötücül değiliz. Bizi kötücül yaptılar. Gördüğünüz gibi çıktı. Şuraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi küçük minik bir arkadaşımız oluyor. E, ben oraya tıklayarak yaptım. Space'e basınca da oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi hiç e, büyük olana dönüşmek istemiyorum. Evet, şuradan e, malzemelerimizi de alalım. Şimdi arkadaşlar e, exit açılmıştır. Exit'e girdiğimizde next diyoruz ve üçüncü bölüme geçiyoruz. Bir bölüm daha yapayım. E, videoyu kapatsam mı? Yok, kapatmayacağım. Bir bölüm daha yaparım. Ah, vurma! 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 Heh. Tamam. Kırmızı. Oha, ne oldu lan? Dur. Heh. Heh. Bak, fareyi görüyorsunuz mu fareyi? Tipsiz. Yukarıda. Görüyorsunuz mu? Bilim adamını sokmuşlar oraya fareyle. Yazıktır, günahtır lan. Ben acıdım adama. Kır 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 kır. Heh. Dur lan, şunu al. Heh. Şimdi şu gördüğünüz arkadaşa dönüşeceğiz. Bakalım. Tabi dönüşebilirsek. <laughs> Ben pek dönüş... Aha, dönüştük. Of of. Bayağı bir şey. Ee, gördüğünüz gibi deli fişek bir arkadaşa dönüşüyoruz öyle yapınca. Heh, exit. Evet, next. Bir bölüm daha mı yapsam, bir bölüm daha yapayım. Sizi kırmayayım hadi. Şu yardım aracını da kır. Heh, dur dur dur. Heh, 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 kırdım. Za. Ah, vurma vur. Heh, ağzına çaktım onun. Bunun da ağzına çaktım. Dur. O bak, bu alttakiler bak. Aha, bunları patlatmazsam ben gece uyuyamam. Dur bak, bakın şimdi izleyin. Çat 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 çat. Gördünüz mü? Gördü. Göremediniz. Ben de göremedim ama olsun. Olsun. Açıldı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki videolar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.